Bulut hizmetleri nedir? Bulut hizmetleri aslında sizlerin kendi donanım, yazılım ve altyapınızı, teknolojik altyapınızı satın alıp işletmeniz yerine bunları servis olarak dışarıdan size sunulması hizmeti özünde. Bugün artık teknoloji e, yöneticilerinin yüzde doksan beşi iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar bulut hizmetlerine geçmeyi planlıyor. Dolayısıyla artık bulut hizmetleri standart haline gelmiş durumda. Bizim odaklandığımız yer özel bulut. Özel bulut şu anlama geliyor. Biz büyük kurumsal müşterilerimizin kendilerine özel bir altyapı sunuyoruz. Sanki kendi veri merkezlerinde çalışıyorlarmışçasına ve işin güzel yanı ne kadar kullanıyorsanız da biz size bunu bu kadar faturalandırıyoruz. Özel bulut hizmetinin yanı sıra hibrit bulut olarak tabir ettiğimiz, yani hem Bulutistan'ın kendi beş tane bulut altyapısında veri merkezinde vermiş olduğumuz hizmetler var. Hem de bununla beraber müşterinin kendi lokasyonunu da yönetiyoruz. İkisini bir arada yönettiğimiz hibrit bulut adını verdiğimiz bir çözümümüz daha var. Bulutistan iki bin on beş yılında kuruldu. Çok hızlı büyüdü. Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketinden üçte ikisi Bulutistan'la halihazırda çalışmakta. Her ay onlara en az bir tane bulut hizmeti sunuyoruz. Türkiye'nin en büyük bin şirketinden beş yüzünden fazlasına bulut hizmetleri sunuyoruz. Dolayısıyla çok geniş bir iş ortağı ağıyla beraber Türkiye'nin en büyük müşterilerine, hepimizin adını sanını bildiği müşterilerimize yedi yirmi dört hizmet sunan bir organizasyon Bulutistan. Bulutistan sadece Türkiye'ye hizmet veren bir bulut şirketi değil. Bugün altmıştan fazla ülkeden Bulutistan'ın Türkiye'deki lokasyonlarına, Türkiye'deki veri merkezlerine bağlanıp biraz önce bahsetmiş olduğum hizmetler tüketiliyor. Dolayısıyla bizim de bir numaralı hedefimiz aslında Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da burada verdiğimiz hizmetlerin benzerini vermek ve uluslararası bir şirkete dönüşmek.